Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğimle ve bugün sizlere bir açılım yapacağım. Konu olarak aklımdaki kişiyle bizi ne bekliyor, bununla ilgili kolektife yönelik her zamanki gibi bir açılım olacak arkadaşlar. Deste seç halinde. Bunun öncesinde hemen iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden bana ulaşıp randevu da almak için Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Arkadaşlar özel randevularınız ve talepleriniz için mesaj bırakabilirsiniz ve dönüş sağlanır mutlaka. YouTube üzerinden de bana yazabilirsiniz ulaşamadığınız takdirde arkadaşlar. Şimdi hemen iki deste halinde aklımdaki kişiyle bizi neler bekliyor? Küs olanlar için barış var mı? Şöyle deste seç halinde bir açılım olacak arkadaşlar. Kolektife yönelik kendinize uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Genel bir açılımdır. Tabii ki bunlar kişiye özel değildir ve yine de sizlerin kendinden, beni izleyenlerin kendinden bir şeyler bulabileceğine inanıyorum ve beğenilerinizi, desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar talep, izleme, beğeni olursa bunlar sık sık yapılacaktır bu videolar, çekimler. Arkadaşlar isteklerinizi, taleplerinizi, istediğiniz konuları da mutlaka bana yazabilirsiniz. Yani sizin açınızdan, sizin izleyeceğiniz konulara yönelik değişik videolar çekmek isterim sizleri mutlu etmek adına. Şimdi iki deste halinde seçtim. Arkadaşlar hangi deste seçebilirsiniz üzerlerine obje koyarak hangisi alttaki mi üstteki mi seçebilirsiniz ve odaklanıp yani aklınızdaki kişiye odaklanarak umarım en kısa zamanda seçersiniz arkadaşlar ve birazdan başlayacağım. Alttan başlayacağım. Umarım seçmişsinizdir. Seçemeyenler duraklatabilir veya da ikisini bir izleyebilirsiniz arkadaşlar. Uğur böceğinden başlıyorum hemen. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Küs olanlar için barış var mı? Bakalım ne alemde aklınızdaki kişiyle olan ilişkiniz. Bu desteğe baktığımda arkadaşlar aklınızdaki kişiyle geçmiş hanede bir çatışma, kavga, kaos, karmaşanın olduğu bir dönem olmuş. Yani ikiniz de birbirinize bazı şeyleri benimsetmek için fikirlerinizi, yani bu ilişkiyle alakalı Yani hoşnut olmadığınız şeyleri veyahut da görüşlerinizi benimsetmek için birbirinizle bir çatıştığınız, mücadele ettiğiniz bir dönem olmuş. Bu dönemde bayağı bir sizi yormuş olabilir. Yani karmaşayla geçen bir dönem olmuş ve araya giren başka rakipleriniz de olmuş olabilir bu kişi de, yani bu ilişkide aklınızdaki kişiyle ve aklınızdaki kişinin kafası şu anda karışık. Yani böyle önünde çok fazla seçenek var gibi ve bir hayal dünyasında gibi sanki bazı konularda böyle hayalperest ve önündeki şeylerden dolayı seçim yapmakta zorlanan bir insan ve hayal dünyası böyle önündekiler sanki seçmekte zorlandığı şeyler gibi birçok seçenek var önünde ve bunların hangisini seçeyim? Yani cazip olan birçok şey de olabilir aklınızdaki kişinin ya da kafasının karıştığı ve şu anda biraz kafasını, yani dikkatli seçim yapması gereken bir dönemde, acele etmemesi gereken bir dönemde ve kendini böyle geriye çekmiş, isteksizlik, yani böyle siz ona el uzatsanız bile kendini bir kenarda yani istek, hiçbir şeyden istek duymayan ve sizi görmeyen bir yapıda olabilir. Şu anda bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bu da onun geriye çekilmesine sebep olmuş. Yani bazı konular duygusal anlamda ve çatışmalar onu yormuş olabilir, aranızdaki çatışmalar. Yani bu kişi biraz egolu birisi olabilir. Böyle çatıştığınız bir konuda, yani mücadele ettiğiniz bir konu olmuş ve kendini haklı çıkarma çabasında da olabilir. Birazcık dikkatli davranmanız gereken bir ilişki. Ve kartların geneline baktığımda toprak grupları çıkmış ve ateş grubuyla da alakalı olabilir. Genel bir bakım tabii ki. Kupalar zaten suyu temsil ediyor. Kılıç beşlisi de hava. Genel hepsinden çıkıyor zaten kartlarda ve çatıştığınız, mücadele ettiğiniz, yani bir karmaşalı, dediğim gibi zihnen de sizi yoran bir dönem olmuş. Ama tekrar bu kişi, aklınızdaki kişi somut bir adımla, yani ilahi bir el sayesinde bir şans, bir teklifle size artık bazı şeyleri net olarak karşınıza çıkartıp bir şeyler sunabilir. Yani yeniden bir başlangıç yapmak, yani size yeni bir şans isteğiyle karşınıza çıkmak, adım atmak isteyebilir ve ondan haber bekliyorsanız, yani haberler yolda ve sıklıkla iletişim, haber, ondan bir yani haber bekliyorsanız dediğim gibi haberleşmeler, iletişimler sıklanabilir ve bu kişi somut adım atmayı, net adımlar atmayı seven birisi. Toprak grubuyla bağlantılı birisi de olabilir. Para kralı boğa burcunda temsil ediyor ve Yani böyle maddi gücü yüksek birisi de olabilir arkadaşlar bu kişi. Ve size dediğim gibi gözle görünür bir teklifle size bir adım atarak karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Yani bu da yani şu anda uzun dönemdir küs olanlar için baktığımda Boğa burcu dönemine kadar bazı şeyler netleşebilir ve bu ilişkiyi netleştirebilip böyle kalıcı bir adımda, bir başlangıçta yapabilirsiniz. Sonuç olarak ne bekliyor küs olanlar, barış var mı diye baktığımda arkadaşlar bakalım son olarak bu desteği ne bekliyor aklınızdaki kişiyle diye şöyle bir açtım. Bu da yani bir araya gelme, bir barışma, eğer küsseniz barışma, bazı şeyleri konuşma, aynı çatı altında bir kutlamanız var. Bu da 4 vakit çıkmış, 4 gün, 4 hafta veyahut da en geç 4 ay içinde bir araya gelip bazı şeyleri konuşup artık daha hızlı bir döneme girebilirsiniz. İletişimleriniz, haberleriniz var demiştim. Somut bir adım atılacak. Yani bir aile kurma da olabilir, tamamlanma, mutlu bir adım, bir parti, yani bir kutlamanın olduğundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Bu desteğe baktığımda sevinçli bir haber sizi bekliyor genel kolektifte. Tabii ki arkadaşlar kendinize uygun, olumlu olanları alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci desteği açacağım. Bu arada yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ne kadar destek gelirse ben de bunları sizin istediğiniz konulara yapmaya gayret edeceğim ve sıklıkla yapacağım destekler gördüğüm takdirde arkadaşlar. Şimdi diğer desteğe geldiğimde aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Barışma var mı küs olanlar için? Bu desteğe baktığımda geçmiş hanede böyle bir hızlı bir başlangıç, yani duygusal anlamda sizi sevindiren, ilahi bir el sayesinde sunulan bir teklifle güzel bir dönem, bir haberleşmeye başlamış yani bu kişiden ve bazı konularda böyle ilerlenmiş, net adımlar, somut adımlar beklemişsiniz ve bu kişiden sabırla yani size bir teklif sunmuş olabilir. Yani bu kişi toprakla bağlantılı bir kişi olabilir arkadaşlar. Toprak grubuyla bağlantılı bir kişi olabilir. Toprak, ateş ve hava daha çok çıkmış. Genel kartlara baktığımda kupa zaten su grupları ve joker kartı zaten o da havayı temsil eden. Genel dediğim gibi topraklar, ateş ve kılıç şövalyesi havayı temsil ediyor. Yani bir teklif, bir adım, somut bir adım atmak istiyor ve geçmişte de bu teklifle gelmiş. Yani size hem duygusal adım hem de net olarak kendini belli etmiş bu kişi.
Ve bazı konularda tutkulu bir aşk, tutkulu bir sevgi, aranızda bir takıntı, yani bu şeytan kartı bağımlılık, yani bazı konularda da yani böyle bir üçlü ilişki de olabilir bu genel yoruma baktığımda. Yani böyle kendinizi bu aşkın içine kaptırmışsınız ve bazı konularda yani zincir takmış, halka takmış gibi yani kopmak istemediğiniz noktalar var. Yani bu tek taraflı da olabilir. Takıntılı bir bağlayıcı bir ilişki olmuş ama bu da yani birazcık dikkatli olmanız gereken bir durum. Geçmiş hanede tutkuyla başlayan bir durum. Arada bazı dengesizliklere sebep olmuş. Yani büyük ihtimalle bu desteği dinleyen kişi bazı konularda verici olurken diğer kişi kendini salmış ve yani aklınızdaki kişiye sevgi yeteri kadar alma verme dengesini yerine oturtamamışsınız. Bu yüzden de kör topal ilerleyen dengesizliklerin, yani bir taraf sevgiyi fazla verdiğinde diğer tarafında iki tarafında dengeli olması gerekiyor. İlişkilerde bir taraf fazla verince terazi yerinde dengelenmemiş arkadaşlar. Bu da ilişkilere zarar verdiği için bunun öncelikle dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yetersizlik, geçmişte yetersizlik hissettirmiş olabilir bu kişi size. Geçmiş hanede ne kadar böyle tutkuyla size yaklaşsa da, ama daha sonrasında aslında sizin güçlü bir insan olduğunuzu biliyor ve böyle size bir adım atmak ya da birinin sayesinde, ateş grubu birinin sayesinde aracılığıyla yani bu ilişkiyi ilerletmek adına bir güçlü bir adımla size bir kararla tekrar bir karşınıza çıkmak istiyor olabilir ve yani geçmiş hanede savaştığı için tekrar hızlı bir şekilde, hızlı bir adımla, hızlı bir harekette yani böyle bir savaşma, mücadele etme, uzaktaysa yakınınıza gelme gibi bir durumu olabilir. Bu kişinin, dediğim gibi bu kişi hem mantıklı bir insan, hem zihnen yani çok bazı konularda hemen duygusal davranmayan bir kişi. Bazı şeyleri de dediğim gibi böyle mantık çerçevesinde hareket ettiren bir kişi. Daha hızlı bir dönem başlayabilir sizin için. Dediğim gibi mücadele ettiği bir dönem başlayabilir ve bu kişi artık sizinle sıfırdan bir sayfa açmak istiyor. Ne kadar bilinmezliklerle dolu da olsa, yani bir maceraya atılmak gibi de olsa bu ilişki artık yeniden sıfırlanma, yenilenme bir enerjisiyle tekrardan yeni bir hayat, yeni bir ilişki başlayabilir arkadaşlar bu ilişkide. Ve tekrar bir eğer küsseniz yakınlarınıza gelebilir arkadaşlar. Bunu da yine baktığımda dönem olarak baktığımda arkadaşlar, yani Aralık, Ocak dönemi gibi en geç tekrar bir barışma, uzlaşma sağlanabilir. Ve sonuç olarak ne olacak diye bakacağım arkadaşlar bu deste adına aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor sonuç olarak şöyle iki tane sonuca baktığımda bu ilişkide böyle aklınızdaki kişinin elinin kolunun bağlı olduğu, kendini çaresiz hissettiği bir dönem var sanki ama bu zihninde yarattığı bir durum olabilir. Aslında bu gerçekte böyle değil ve bu kişi harekete geçecek. Aranızda çatıştığınız, yani bazı şeyleri çatışmayla çözdüğünüz veyahut da karşı tarafın haklı çıkmaya çalıştığı bir dönem olabilir. Buna karşı birazcık dikkatli olun. Çünkü bu kişi birazcık da ego çalıştıran bir insan olabilir. Hava grubuyla bağlantılı bir kişi. Bu yüzden de aranızdaki uyuma, zihnen bu ilişkinin sizi yormamasına dikkat edin ve yani hava kartları daha çok çıkmış bunda da. Yani bir dengeye oturacak artık bu ilişki mantık çerçevesinde ilahi olan, ilahi adalet sağlanacak artık ve alma verme dengeniz artık yerine gelebilir geçmişte. Çünkü bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. İstediğiniz değeri görmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve artık bu kişi artık her şeyi dengeye, terazi dengeye oturtacak. Ve adalet kartının çıkmasıyla da dönem olarak da dediğim gibi bu terazi dönemini gösteriyor. Ekim civarı en erken dönemiyle tekrar size bir adım başlayabilir, yani adım atabilir. Bu ilişkiden hakkınız olanı alabilirsiniz ve küs iseniz de barışmalar de sağlanabilir, dengeler, teraziler yerine gelebilir arkadaşlar ve iyi bir dönem başlayabilir sizin için. Bu şekilde gördüm bu desteği de. Umarım herkes adına hayırlı olur, hayırlısı olur arkadaşlar. Beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz konuları da yazabilirsiniz yorumların altına. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum herkese arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.